Kolay gelsin abla.
Aa sağ ol Ali, bir dakika dursana.
Buyur abla.
Ali, sana vereceklerim var. Bir dakika bekle, geliyorum.
Hayırdır inşallah. Ne oluyor ya?
Ali, al bunlar senin.
Benim mi? Ama biz böyle bir şey istemedik ki. Bir sipariş de vermedik abla.
Bir amca geldi, parasını verdi. Bunları sana vermemi söyledi.
Allah Allah. Hangi amca bu ya? E kendi öz amcalarım bana bunu yapmaz ki.
Vallahi Ali'cim onu bunu bilmem. Bunlar senin, al.
İyi tamam abla. Sağ olasın. Ulan acaba bunları kim bana verdi ya?
Ha bir de Ali. Şurada 10 bin lira var, bunu sana vermemi söyledi.
10 bin lira mı? Ya bana bunu kim yapar ki? Niye yapar ki?
Vallahi bilmiyorum Ali. İsmini de vermedi. Kimdir necidir bilemiyorum.
Tamam abla. Hayırlı işler. Berkay kolay gelsin. Bana bir tavuk verir misin?
Veririm abi de bunlar senin.
Benim mi? Nasıl yani?
Abi bir adam geldi, parasını verdi, bunlar senin.
Ulan kim bu adam ya bana böyle iyilikler yapıyor ya?
Vallahi bilmiyorum abi, al bu para da senin.
Allah Allah. Oğlum ne oluyor ya? Ahmet selamünaleyküm, kolay gelsin. Ya size beyaz ampul var mı?
Aleyküm selam, var da sana bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır, buyur söyle.
Bir adam geldi, evinin tadilatını üstlendi.
Evimin tadilatı mı? Nasıl ya, anlamadım.
Ne bileyim, yüklü bir para verdi, adamın evini yenileyin dedi.
Allah Allah. Kim lan bu adam bugün bana sürprizler yaşatıyor?
Ben bilmem, yarın sabah ustalar evine gelecek, haberin olsun.
Allah Allah. Parası falan verildi değil mi yani? Ben para falan vermeyeceğim.
Aynen öyle, sen hiçbir şeye karışmayacaksın, o iş bizde.
İyi tamam. Ampul de yollayın o zaman, ne diyeyim? Ulan kim bu adam ya? Ulan arkadaş kim bu adam ya? Markete ihtiyacım, kasap, evimin tadilatı, üstüne para da bırakmış. Kim bu adam ya?
Merhaba yeğenim, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Aa, sen o amcasın. Yardım edin. Kimse yok mu? Amcacım. Hayırdır, ne oluyor ya?
Yeğenim çok kötü.
Amca gel gel. Gel amca gel, seni hastaneye götüreyim. Gel amca gel. Gel amca gel, atla atla atla. Buyur amca, atla atla.
Yeğenim Allah senden razı olsun. Beni zamanında hastaneye yetiştirdin, hayatımı kurtardın ya.
Ne demek amca, insanlık görevimiz, yapmamız gereken bir şey bu.
Allah razı olsun evladım. Peki esnafları dolaştın mı?
Ya dolaştım dolaştım, çok garip bir olay oldu bugün ya. Nereye gitsem elime para veriyorlar, üstüne eşya veriyorlar. Evimin tadilatına kadar bir adam karşıla. Sen o adamsın.
Evet evladım, o adam benim.
Amcacım Allah razı olsun senden.
Allah senden de razı olsun evladım. Sen benim hayatımı kurtardın. Ben de ufacık böyle bir iyilik yapayım dedim ya sana.
Anladım amca. Yani diyorsun ki iyiyle karşılık iyilik. Ne ekersen onu biçersin.